Selamlar, hoş geldiniz. İkas sponsorluğunda Başakşehir Beşiktaş maçını konuşacağız. Aslında maçtan ziyade biraz daha genel olarak Beşiktaş'ı konuşacağız. Çünkü Beşiktaş Başakşehir karşısında puan kaybetti ve puan farkı ona çıktı. Yani üç dört sezondur olan Beşiktaş'ın Kasım ayında havlu atma muhabbeti bu sezonda yaşanıyor gibi. Şu anlık en azından öyle duruyor. Bu sezonda yaşanıyor gibi puan farkı ona çıktı. Şimdi genel olarak sezonu ya da maçı değerlendireceğiz. Hocayı değerlendireceğiz. Çünkü Beşiktaşlılarda genelde benim anladığım, çünkü sosyal medyada gördüğüm, tamam şu an on puan fark var. Anlayabiliyorum. Okey. Bunun suçları var. Kimisi için yönetim, kimisi için hoca, kimisi için oyuncular. Ama bundan sonrası ne olacak? İşte başkan mı gitsin, yönetim mi gitsin, Mayıs'a seçim var. Giovanni Hoca'yı mı kovalım, Sergen Yalçın mı gelsin, işte yabancı hoca mı gelsin, Terzic var boşta falan. Bunları aslında genel olarak konuşacağız. Şimdi sezon bitti gözüyle bakılıyor. Bunu çok net bir şekilde anlayabiliyorum ve insanlara da hak verebiliyorum bu konuda. Ben de benzer düşüncedeyim. Çünkü e, sezon üçte biri bitmiş olabilir. Ya daha doğrusu üçte biri bile daha yeni bitiyor olabilir ama on puan farkı kolay kapanacak bir puan farkı değil ki ligimizin son iki sezonuna baktığımız zaman. Gel gelelim böyle düşünmesem bile insanlara böyle düşünmemesi için bir sebep veremiyorum. Dolayısıyla ben de böyle düşünüyorum. Burada insanlar bir suçlu arıyor. Çok normal bir şekilde. Az önce söylediğim gibi kimisi için hoca, kimisi için başkan, kimisi için oyuncular. Ama Beşiktaş'ın sıkıntısı tek bir suçlu yok. Burada hoca da suçlu, oyuncu kadrosu da suçlu. Yani oyuncu bireysel olarak değil de kadro da suçlu, yönetim de suçlu. Şimdi ilk başta hoca ile başlayalım. Hocanın dün maçtan sonraki bir açıklamasına ben çok takıldım. İzninizle onu, onu okuyayım. Diyor ki Semih Kılıçsoy'u taktiksel nedenden dolayı çıkardık. Ceza sahasına son on beş dakikada çok daha yakın oynadık. Mustafa Hekimoğlu da iyi bir fırsat yakaladı. Ama rakip iyi savundu. Taktiksel olarak da her şeyi denedik ama sonuç alamadık demiş. Ben buna hiçbirine katılmıyorum. Bir harfine bir noktasına bile katılmıyorum. Normalde Giovanni Hoca'nın maç sonu açıklamalarını ya da maç öncesi açıklamaları genel anlamda beğeniyorum. Çünkü durum tespiti yapıyor. Bir şey açıklamaya çalışıyor. E ama e, bu açıklaması bence doğru değil. Şimdi tek tek bakalım. dört tane cümle var burada. yirmi tane hata var dört cümlede. Semih Kılıçsoy'u taktiksel nedenden dolayı çıkardık diyor. Şimdi maça bir santraforla başlayıp altmış altıda santraforunuzu çıkartıp seksen altıda yeniden bir santrafor alıyorsanız, yani santrafor çıkartıp santraforsuz oyuna dönüp ondan sonra tekrar santrafor alıyorsanız taktiksel olarak iflas ettiğinizi resmen beyan etmiş oluyorsunuz. Bu cepte. Kaldı ki zaten Semih Kılıçsoy'un taktiksel olarak çıkma bir sebebi de yok. Semih Kılıçsoy'u bireysel performans sebebiyle çıkartabilirsiniz. O ayrı. Onu ayrıca değerlendiririz. Ama taktiksel olarak Semih Kılıçsoy'un çıkartıp forvetsiz, santraforsuz bir oyuna dönmenin bence bir sebebi yok. Ceza sahasına son on beş dakikada daha yakın oynadık diyor hoca. Buna da katılmıyorum. Beşiktaş neredeyse doksan dakika ceza sahasına yakın oynadı. Kaldı ki Başakşehir'in taktiğiydi bu. Çağdaş Atan'ın taktiğiydi bu. Tamamen ceza sahası önüne kadar getirip orada kapanıp Beşiktaş'ın pozisyon bulmamasına müsaade etmek.
Taktik buydu aslında. Sadece son on beş dakika üzerinde değil, Beşiktaş maç boyunca böyle oynadı. Son on beş dakikada ekstra bir baskı kuruldu mu? Bence kurulmadı. Ekstra baskı Salih girdikten sonra kuruldu. Dolayısıyla bu cümle de bence yanlış. Mustafa Hekimoğlu da iyi fırsat yakaladı ama rakip iyi savundu demiş. Rakip iyi savunmadı. Opoku o pozisyonda e, yetişti. Mustafa yetiştirdi Opoku'yu. Rakip iyi savunmadı. Mustafa savundurttu. Şimdi on yedi yaşında bir e, santrafor oyuncusu Mustafa Hekimoğlu. Belki ileride kanat forvet de olabilir. E, bence potansiyelli bir çocuk. Birkaç sene sonra çok farklı şeyler hayal ettirebilir. Yani çöp möp değil asla. Potansiyelli bir çocuk ama erken. Bunun birinci sebebi ki en temel sebebi maalesef Türkiye'de oyuncu yetiştirme konusunda çok gerideyiz biz. Yani altyapıdan A takıma çıkan oyuncular zaten hani normalde belli temel gereksinimlere sahip olup ondan sonra çıkması gerekiyor. Ama bizim altyapılarımızdaki oyuncular belli temel gereksinimlere sahip değiller. Dolayısıyla on yedi yaşındaki bir oyuncuya direkt Immobile'nin arkasında Beşiktaş'ın ikinci santraforu olsun diye güvenemezsiniz. Yazın da benim santrafor isteme sebebim buydu aslında. Beşiktaş'a santrafor lazım dememin sebebi buydu. Mustafa o pozisyonda adımlamasını ayarlayamadı. Şimdi Galatasaray maçına, Süper Kupa maçına gol atmıştı Mustafa. Orada da biz maçtan sonra ekstra iyi adımladı diye çok övmüştük. Son bir ekstra adım atıp orada çok güzel bir gol atmıştı Galatasaray maçında. Ama bu maçta hala adımlıyordu orada. Pozisyon geldi top önünde hala böyle adımını ayarlamaya çalışıyordu. Tekrar izleyin o pozisyonu, anlayacaksınız. Böyle ufak ufak adımlarla topu böyle ayarlamaya çalışıyordu. Bu aslında U on beşte bile yapsa fırça yiyebileceği bir hareket. Bu da A takım seviyesine hazır olmadığını gösteriyor Mustafa'nın. Baskı altında olduğunu gösteriyor. Ba-, yapabildiklerini yapamadığını gösteriyor. Dolayısıyla burada ikinci bir santrafor almamakta çok büyük bir hata kaldı ki hani Semih'i çıkartıp sonra tekrar Mustafa'yı sokması vesaire, tekrar detaylara girmeyeceğim. O da başlı başına bir hata. Taktiksel olarak her şeyi denedik ama sonuç alamadık. Taktiksel olarak her şeyi denemedin hocam. Birazdan ona geleceğim şimdi. Ee, taktiksel olarak her şeyi denedik açıklamasına karşılık bu değişiklikleri, bu ilk on biri ben mantıklı bulmuyorum açıkçası. Salih gibi bireysel bir şekilde ortada hiçbir şey yokken pozisyon yaratabilecek bir orta saha oyuncun var. Senin ki Beşiktaş'ın da en temel sıkıntısı zaten pozisyon üretmek. Dolayısıyla sen Salih'i son beş altı dakika kullanmaya çalışıyorsun. Jean Mario seksen altı dakika oyunda kalıyor. İşte zaten ceza sahasına top bir şekilde geliyor. Ama sen orada santraforunla buluşturamıyorsun ya da santraforun yetersiz kalıyor bilmem ne. Semih'i çıkartıyorsun. İki forvet deneyebilirdin orada. Çünkü Semih'le dolaştırarak oynatmaya çalışıyorsun. Semih de pozisyon bulamadıkça ceza sahası çevresine geliyor. Bak bunlar sadece benim taktiksel analizim değil. Bunlar işte hocanın taktiksel olarak her şeyi denedik diyor ya, ben de alternatifleri saymaya çalışıyorum. Farklı farklı birçok şey yapabilirsin. İşte sonuçta öyle ya da böyle üç milyon euro verdin. Can Keleş var. Can Keleş yeterli değil. O zaman niye üç milyon euro verdin kardeşim diye sorarlar adama. Hocanın e, durum tespitleri ne yazık ki burada hatalı. Bazen böyle oyun iyi gitmediği zamanlarda ya da bu tarz sıkışan maçlarda maç özelinde, dönem özelinde oyuncu bireysel performanslarına ya da bireysel yeteneklerine güvenmen lazım. Salih Uçan'ın, işte Can Keleş'in vardır ya da yoktur, Semih'in, Rafa'nın bazen takım oyunu işlemediği zamanlarda ki ligin başı yeni kurulan kadro takım oyununun işlememesini anlayabiliyorum.
Ama bireysel yeteneğine güvenmeniz gerekiyor oyuncularınızın. Salih de bu alanda Beşiktaş'ın en iyi oyuncularından biri. Özellikle yedek kulübesinde oturup. Dolayısıyla Salih'e daha fazla güvenmeniz gerekebilirdi burada. Hoca bu konuda bence sınıfta kaldı. Bazen bireysel yeteneğe güvenmeniz gerekir. Bazen oyuncuların performanslarıyla maçı çözmeniz gerekir. Kaldı ki duran toplara çözebilirsiniz. Uzun toplara çözebilirsiniz. Rakibi taktiksel olarak tuzağa düşürebilirsiniz. Ki Çağdaş Atan bunu çok iyi yaptı maçta. Hani maçın taktik analizini yapmaya gerek yok. Orada yapsaydık ilk söyleyeceğim şey Çağdaş Atan'ın bu tuzak olayıydı ki kanalda da videosu var, silmedim diye hatırlıyorum. Okan Buruk'la karşılaşmasında bir Kayseri Galatasaray maçına tuzak taktik savaşı başlığı vermiştim. Çağdaş Atan bunları gerçekten iyi yapıyor. Dolayısıyla bu hocanın açıklamaları da bence boşa. Şimdi gelelim oyuncu kadrosuna. Burada birkaç tane örnek vereceğim. Oyuncu kadrosunun yetersiz olduğunu biliyoruz. Ama ve lakin e, bazı şeyler çok göz göre göre yapıldı. Örneğin e, Beşiktaş'ın en çok mutlu olduğu ya da en son mutlu olduğu dönemler on beş on altı, on altı on yedi dönemleri vesaire genelde. Oradan birkaç tane örnek vereceğim size. Cenk Tosun Beşiktaş'ın ikinci santraforuydu on beş on altı sezonunda. kırk üç maça çıkmış. kırk üç maça çıkmış Beşiktaş'ın ikinci santraforu. Yani Beşiktaş'ın ikinci santraforu demek sezonda toplasan elli dakika oynayacak, yüz dakika oynayacak, işte on tane maça çıkacak demek değildir. Beşiktaş'ın ikinci santraforu minimum yirmi beş otuz maça çıkar zaten. Bir dakikada olsa, iki dakikada olsa, bazen doksan dakikada olsa gel gelelim Ajax deplasmanında mesela Mustafa'yı, yani ikinci santraforunuzu ilk on bir başlattınız. kırk üç maçta on yedi gol altı asist yapmış. İki tane maça baktım, direkt hatırladım zaten böyle fikstür açtığım zaman. otuzuncu haftada Akhisar deplasmanı üç üçlük meşhur maç. Cenk giriyor orada, atıyor ya da asist yapıyor, tam hatırlamıyorum, bir puan aldırıyor. otuz ikinci hafta Galatasaray maçı, Galatasaray deplasmanı Gomez gol attı, Cenk Tosun asist yaptı. Cenk Tosun yani ikinci santraforun sayesinde siz otuz ve otuz ikinci haftada bir de Galatasaray deplasmanında, Akhisar deplasmanında Cenk Tosun sayesinde, ikinci santraforun sayesinde toplam dört puan çıkartmışsınız. İkinci santraforun sayesinde sadece. Ya daha sayacağım da bilmiyorum, saymak işimden gelmiyor. Bak işte Can Keleş, Kerem Fıray çok benzetmesi çok yapılıyordu. Yeni Kerem Fıray, Can Keleş olabilir mi diye. Bak Kerem Fıray'dan örnek vereyim. dört gol üç asist yapmış. O sezon otuz maçı falan var. Rize deplasmanında gol atmış. Trabzon deplasmanında asist yapmış. Bak o sezon on beş on altı sezonundan bahsediyorum. Sivas maçında asist yapmış. Yani dört tane gol atan, üç tane asist yapan adam bile size toplam beş altı tane puan kazandırmış en az. Şu an Beşiktaş'ta oyuncu değişikliklerinden yedek ya da yedek olarak bakılan işte kanattan, santrafordan herhangi bir puan katkısı geldi mi şu ana kadar? Gelmedi ki gelmesi gerekiyordu. Toplam on beş on altı tane artık e, resmi maç oldu. Avrupa artı şey e, lige baktığımız zaman. Burada da bir kadro eksikliği var. Yani işte Rize deplasmanında Adriano'nun attığı golü, yine iç sahada bir Rize maçı vardı galiba ya da Konya maçı. Adriano ortaladı, Gökhan Gönül attı. Yani sol bek ortada, sağ bek attı falan.
Böyle çok fazla şey var. Bunlara baktığımız zaman zaten hatta bunlara gerek bile olmadan kadronun eksik olduğunu görebiliyoruz. Ya burada kadro mühendisi yanlış yapılmış. Şimdi buradan gelelim yönetime. Hocayı konuştuk, kadroyu suçladık, yönetime. Yazdan beri Rafa transferi bile yapıldığı zaman, yani Beşiktaşların en mutlu olduğu dönemde bile A yolu B yolu diye bir şey anlatmaya çalışıyordum. Yani A yolu şu demek. Atıyorum bir yol olsun A yolu. Ben kötü bir kadro devraldım. Kötü bir Beşiktaş devraldım. Ama direkt parasına turasına hiçbir şeye bakmayacağım. Parayı harcayacağım. İyi bir kadro kuracağım ve direkt yarışacağım. A yolu bu. B yolu da evet ben çok kötü bir Beşiktaş aldım. Tabii ki de ben Beşiktaş'ım, yarışmaya çalışacağım. Ama önceliğim benim bu kadro revizyonu. Dolayısıyla inanılmaz paralar harcamayıp, işte çok fazla yaşlı oyuncu almayıp, birkaç tane de mümkünse genç takviye yaparak en azından bir sezonluk bir geçiş süreci yaşayacağım. Ya da birkaç sezonluk e, işte bir kadro revizyon süreci yaşayacağım. Bir proje ortaya koyacağım demek. İki yolu da ben destekleyebilirim. Hiç fark etmez. Gerçekten benim de bir şeyim yok yani. Şu yol olsun diye bir şahsi düşüncem yok açıkçası. Ama hangi yolu tercih ederseniz edin, direkt e, oradan devam etmeniz gerekiyordu. Yani A yolundan başlayıp B yoluna sapmamanız gerekiyordu. İkisi de çünkü çok keskin yollar. Dönüşü olmayan yollar yani U dönüşü yok orada, dönemezsiniz. Sonuna kadar o yoldan gideceksiniz. Beşiktaş iki yoldan birini tercih etmedi ne yazık ki. Beşiktaş A yolu dedi. Ben dedi şampiyonluğu yarışacağım dedi. En yakın o. Bence onu da yapmadı da en yakın o. Ama gel gelelim kadroyu çok eksik bıraktı. Yani kadro mühendisliği konusunda zaten sıkıntılar var. Ona da birazdan biraz değineceğiz. B yolunu tercih etti desem kadronun iskeleti zaten yaşlı. Anlayabiliyorum yani niye genç kurulmalı demiyorum. Tekrar söyleyeyim. Bu yolu seçtiyseniz, yani ben direkt şampiyonluk yolunda yarışacağım, ben Beşiktaş'ın yolunu seçtiyseniz bu yoldan devam etmeniz gerekiyor. Sol bek koymanız gerekiyor. Yedek santrafor koymanız gerekiyor. Kanat koymanız gerekiyor. Kaldı ki zaten hani Giovanni Hoca'yı getiriyorsunuz. Giovanni Hoca'nın arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, çok konuştuk. Yani sadece ben değil bütün analizciler konuştu. Alameti farikası kanat oyunlarıdır. Ceza sahasına girmedir. Aslında set hücumlarıdır. Şu an Beşiktaş'ta hiç görmediğimiz. Ama onun için de kanat oyuncuları gerekir ve bek oyuncuları çok çok önemlidir. Benim yakın zamanda en çok izlenen videom on beş bin izlenmişti galiba, yazın paylaştım. Giovanni Hoca ne oynayacak yeni sezonda diye. Orada ben beklerden bahsettim. Dedim ki bek transferleri gelmezse Beşiktaş çok sıkıcı maçlar oynar. Sağa sola pas verir sürekli. Temposu düşük, yüzde altmış yüzde yetmiş topa sahip olur ama pozisyon bile bulamaz diye Temmuz ayında, Ağustos ayında, hatta Haziran ayı bile olabilir. O zaman bir video paylaşmıştım. Bunlar olmadıktan sonra Van Bronckhorst Hoca'nın şöyle bir şey olacak. Bak bunu daha önce de söyledim, belki hatırlarsınız. Böyle topu yüzde altmış yüzde yetmiş aldığı ama neredeyse çok az şut çektiği, X G üretemediği, temposu düşük maçlarını izleyeceğiz Beşiktaş'ın. Bunlar gerçekleşmezse. Dolayısıyla tabii ki de stoper transferi çok çok önemli. Ama stoperden sonra ilk iş bekler. Svensson'dan ve Masuaku'dan çıkıp bek transferi yapması gerekiyor Beşiktaş'ın. Gel gelelim Beşiktaş bu transferleri yapmadı. Yani siz kanat oyuncularıyla meşhur, kanatları kullanmasıyla, bekleri kullanmasıyla meşhur, kanat oyunlarıyla meşhur bir hoca getirip kanat almazsanız burada ciddi bir sıkıntı var demektir. Yani insanları anlayabiliyorum. Bir hocayı suçluyor, bir oyuncu kadrosunu suçluyor, bir yönetimi suçluyor. Aslında burada herkes hatalı arkadaşlar. Herkes hatalı. Minimum taraftarın hatası vardır illaki ama minimum hata taraftarda. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Her şey ilk başta transferlerden okunur.
Ama bu kadroda e, bu transferlerin yapılmamasına rağmen bu kadar kötü top oynayacak bir kadro değil. Dolayısıyla hocaya da sekiyor, oyunculara da sekiyor. Ondan sonra eleştirirler. Şimdi kadro mühendisiyle ilgili çok kısa konuşalım. Ondan sonra kaçalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Zaten artık sık sık konuşacağız bu tarz mevzuları. Maalesef Beşiktaş'ın oyunundan ziyade bu yapılanmasını konuşuyorum dört senedir. Ben de çok sıkıldım. Bir örnek vereceğim size. Ben örneklerle bir şey anlatmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Şimdi diyelim ki siz dünyanın en iyi aşçılarını getirdiniz. Bir yemek yapacaksınız ve dünyadaki en iyi aşçıları getiriyorsunuz. En iyi aşçılar. Burada aşçılar, teknik direktörler ve yönetimler olsun. Ve belli malzemeler veriyorsunuz. Malzemelerde iyi de var, işte et de var mesela, atıyorum bozuk peynir de var. Ne atıyorum yani şu an benim yemek kültürüyle çok aram yoktur ama aklıma gelenleri sıralıyorum. Bu yemek malzemeleri de oyuncular olsun. Yani çok iyi oyuncular da var. İşte Rafa gibi mesela et, kırmızı et böyle sağlam et. E kötü oyuncular da var. İşte bozuk bir gıda gibi bir şey düşünün yani çürümüş bir sebze gibi düşünün. Şimdi bir tane aşçı kötü bir şey sebzeyle iyi bir eti harmanlayarak gerçekten bir yemek kullanabilir. Yemek yapabilir daha doğrusu. Çok iyi bir yemek, çok iyi bir menü hazırlayabilir. Ama siz on tane aşçı getirip yirmi tane de farklı, iyi kötü farklı malzemeyle iyi bir yemek yapamazsınız. Bilmem anlatabildim mi? Yani şunu demek istiyorum. Sen altı ay önce tarihinin en pahalı oyuncusu olmuştu o zaman. İkinci oyuncusu da şu an. Bir on numara oyuncusu aldın, o kadar para verdin. altı ay sonra yine pahalı bir oyuncu getirdin, on numara getirdin üstüne. altı numara getirdin, tarihin en pahalı oyuncusu Musrati. Musrati iyi bir oyuncu, ben çok beğenirim, bilenler vardır zaten. Ama ve lakin altı numara şu demek. Ben bütün her şeyimi altı numaraya göre planlayacağım. Benim bütün oyunum altı numaraya göredir. Leverkusen sportif direktörünün bir açıklaması var. Geçen sene namağlup şampiyon oldu Leverkusen, hatırlatayım. Dedi ki futbolda dedi bir takımda dedi her şey altı numaradır dedi. altı numarayla oyununuzu belirlersiniz dedi. Yani siz atıyorum topa sahip olma oyunu oynayacaksınız. yüzde yetmiş, yüzde seksen topu istiyorsunuz maçta. Ama ayağa pas yapmayan işte kesici dediğimiz eski tip böyle uzun fizikli, ayağı çok kötü tekniği sıfır bir altı numarayla oynayamazsınız. İşte Musrati ile oynayabilirsiniz. Dolayısıyla siz kaos dolu bir kadroya Musrati atamazsınız. Ya da hiç kullanamayacağınız, bu kadar fazla para harcamanız gereken bir yaz transfer döneminde hiç kullanmadığınız ve üç milyon euro bonservis verdiğiniz Can Keleş gerçeği var. Dolayısıyla ya tek bir aşçıyla belli malzemelerle yemek yapmaya çalışırsınız ya da bu kadar fazla aşçı getirmezsiniz. Bunun yolu bu değildir. Çok fazla aşçı çok fazla iyi yemek anlamına gelmesin. Kaldı ki ben örneği dünyanın en iyi aşçıları üzerinden verdim. Burada dünyanın en kötü aşçıları da vardı dönemde. Belli bir dönemde. Biliyorsunuz, söyletmeyin ismini. Dolayısıyla siz iyi kötü aşçılarla beraber, iyi kötü malzemelerle beraber ortaya bir yemek çıkartamazsınız. Başka bir şey olur. O yemek olmaz. Kimse yemez onu. Dolayısıyla Beşiktaş'ta şu an kimse yemiyor. Yani özetle bu şekilde arkadaşlar. Beşiktaş'ın durumu bu şekilde. Önder Özen'in çok sevdiğim bir lafı vardı. Bir ay önce bir programda bu arada söylemişti. Beşiktaş bu sezon Koşmayabilir, çok normal ama durmaması gerekiyor, yürümesi lazım diyor. Beşiktaş'ın temel sıkıntısı bu aslında istikrar. Beşiktaş bir şekilde yürüsün. Yani Kasım'da havlu attık, ne oldu? Sezon bitti. Tamam, sezon bitti de bu aynı zamanda bir avantaj. Gelecek sezonu hazırlan. Mesela şeye de katılmıyorum. Galatasaray on üçüncü oldu. Ertesi sene hemen şampiyon oldu. Bak adamlar iki senedir, üç senedir şampiyon. Tamam da o Galatasaray kadrosunda o şampiyonluklarda veya hala yararlandığı çok fazla oyuncu var. Nelson vardı, Sacha Boey vardı, sattılar. Kerem vardı, Barış Alper vardı, Yunus vardı, Berkan var. Çok fazla oyuncu vardı. Beşiktaş'ta neredeyse hiç yok. Birkaç tane var. Dolayısıyla bu geçiş süreci daha sancılı olur. Bunları kabul etmekle beraber bu geçiş süreci de iyi idare edilmedi. Bunu da söyleyeyim net bir şekilde. Özetle bu şekilde arkadaşlar. Daha detaylı konuşuruz zaten yayınlarda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.